4, 5.
Fem. Fünf Almanca.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs> Fünf Almanca. Çok.
Tung.
Ya şimdi kaydı. Danimarka'ya geldin. Danimarka hakkında kimsenin bilmediği bir şey söyleyebilir misin?
Dürüst mü olmalı?
Evet, yani dürüst olmalısın. <laughs>
Reklam yayınlanan yerlerde, panolarda çıplak fotoğraflar var.
Evet.
Kimseye söylemedim bunu. Ya artı 18 film yapmışlar, daha ne olsun ki?
Biliyor. Evet, yani.
1,5 saat ne gösteriliyor orada bilmiyorum.
<laughs> Hvad hedder du?
Well hello do Enes.
Evet. Senin ismin ne Enes dedim.
He.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Enes.
Ben de Michelle, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sevgilime Danca öğreteceğim. Lütfen video başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için çok önemli ve böylelikle de videoların devamı gelir ve daha fazla video gelir.
Aşağıya bakabilirsiniz linklere.
Söz veriyoruz bu konu hakkında.
Ne istediğinizde yorumlarınızı yazın bu konuyla ilgili.
Bilmeyenleriniz için annem Danimarkalı, babamsa Türk ve Türkiye'de tanışıp Türkiye'de yaşadılar. Ben de birkaç senedir Danimarka'da yaşıyorum ve şu anda Danimarka'da üniversiteme devam ediyorum. Sevgilimle de birlikte 4 senedir tanışıyoruz ve artık bir tık da olsa Danca öğrenmenin vakti geldiğini düşünüyorum.
Bildiğim birkaç kelime var. Yelskarasket, Oseday, School, Good morning,
Başka? <laughs> Mesela Skål. Evet, günaydın.
başka
Anneanne ne demek?
mua, mama, mama, mua, good morning.
Hayır, moa anne demek. Evet, başka? Evet.
Başka yok herhalde.
Bu kadar. Evet, bu sanırım bu kadar.
Ya bunları hep bunları söylediğim için başka yok.
<laughs> Evet, birazcık temellerden bahsedeceğiz. Sonra videonun ortalarında ve devamında sizlerden gelen birkaç soruları cevaplayacağız. Böylelikle de hem sizlerle sohbet ediyor olacağız. Peki o zaman ilk başlardan başlayalım. İlk başta Godmorgen'u biliyorsun arkadaşlar, günaydın demek.
Bakalım bana neyi öğretecek.
God aften.
Go often iyi günler demek mi?
İyi akşamlar demek.
Ha, iyi akşamlar.
Aften akşam demek. Bu arada arkadaşlar bir program yapmışlar Danimarka'da. God aften Denmark diye. İyi akşamlar Danimarka ve Godmorgen Denmark diye. Sabah Godmorgen Denmark yayınlanır. God aften Denmark akşam. Yani bu haber gibi bir şey.
Bizdeki saat 7 haberleri bu.
Gibi bir şey. Sabah haberiyle ama bunlar günaydın Danimarka'yla iyi akşamlar Danimarka koymuşlar programın ismini. Ama böyle çok haber sunulmuyor açıkçası. Daha fazla konuşma falan oluyor. O zaman başka şeylerden başlayalım. 5'e kadar sayalım o zaman.
Aynen, en zoru bu.
Sonrasında da videonun sonunda da ne kadarını hatırlıyorsan onları sorarız artık.
Şu az önce söylediğini unuttum mesela. <laughs> Allah.
<laughs> God aften.
Go often.
Evet, God aften Michelle.
Aksan tutuyorum ama önemli.
Evet.
Go often.
Danimarka'dan izleyenleriniz varsa da arkadaşlar aşağıya.
Aksanı aşağı yazın. Aksan çok zor çünkü. Ben şuna çok çalıştım.
<laughs>
Good morning.
Evet.
Yelskasket.
Evet, evet, evet.
Oysa da çok zor bir aksanı var yani Türkçe'ye göre.
<laughs> Ha, sen bir söyle yani.
Yelska.
Skat.
Jeg elsker dig skat.
Çok zor. Jeg elsker dig, skat.
Tamam, sayılardan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
5 Almanca.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs> 5 Almanca. Tamam, tekrar say hatırladıklarını.
1, 1.
1. Böylelikle de arkadaşlar görüyorsunuz ki Almanca'ya Danca çok benziyor. Yani ikisi birbirine çok benziyor.
Evet. Kafam karıştı. Bir daha söylesene.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Say.
1, 4, 1, 2, 4,
2, 3. Tekrar alıyoruz. 1, 2.
1, 2,
Ya şimdi üçüncüye kaydım. Şimdi çok çok.
1, 2.
Tamam.
Biraz ikinciye de kaydı.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 3, 1, 4, 5, 4, 5.
Ha. Arkadaşlar görüyorsunuz bu olmadı. <laughs> Sayılar olmadı. Başka bir şey deneyebilirim. Bazı insanların arkadaşlar ilk başta dilleri hani yatkınlığı çok iyi olmayabilir.
Tam ben o.
Yani ben mesela duyduğumu hemen algılarken bazıları <laughs> birazcık geç algılayabiliyor. Instagram'dan gelen soruları yanıtlamadan önce ben sana Danimarka kültürüyle bir iki bir şey sormak istiyorum. Sen de bana Türk hakkında sorabilirsin istersen. Şimdi 4 senedir tanışıyoruz. Danimarka'ya geldin. Danimarka hakkında kimsenin bilmediği bir şey söyleyebilir misin izleyicilere? Yani kanalda hiç bahsetmediğimiz bir şey. Yani kültürü olabilir, yani genel.
Ki dürüst mü oluyor?
Evet, yani dürüst olmalısın. <laughs>
Reklam yayınlanan yerlerde, panolarda çıplak fotoğraflar var.
Evet.
Kimseye söylemedim bunu.
Evet, gördün ama değil mi?
Evet. Artı 18.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var, buna da anlatayım. Danimarka'da branding, yani böyle marketing konularında çok dikkat çekilme isteniyor ve bu yüzden de açık contentler tercih ediliyor.
Marka.
Mesela atıyorum bir kadının bedeni tamamen gözükebiliyor.
Ya artı 18 film yapmışlar, daha ne olsun ki?
Evet, yani <laughs>
1,5 saat ne gösteriliyor orada bilmiyorum. <laughs> Girmek istedim ama <laughs> giremedim.
Panoda arkadaşlar. Ve bu sadece kadın bedeni değil, bu arada erkek bedenleri de gösteriliyor.
Ha, ona bakmadım çok, olabilir. <laughs> O ilgimi çekmiyor.
<laughs>
<laughs>
Ve panolarda böyle şeyler var. Ben arada da Danimarka'dayken Enes'e atıyorum.
Aynen. Ya kesinlikle bir limit yok. Onu söyleyeyim.
Aynen, limit, evet.
Danimarka'da kimsenin bilmediği şey limitsiz bir ülke. Şahsi fikrim.
Evet, çok özgür bir ülke olduğu için limitleri olmayan bir ülke ve bu yüzden de çok böyle dikkat çeken.
Aynen.
Zaten arkadaşlar bilmiyorsanız ben ekonomide okuyorum. Ekonomide bizim öğrendiğimiz en önemli şeylerden bir tanesi ise dikkat çekmeye yönelik reklamlar.
Evet.
Yani böyle kışkırtıcı reklamlar. Ha, bunun etik kısmı tartışılır ama yine de hani yani
Aynen. Takdir ediyor muyum? Tartışılır. İlgimi çekiyor mu? Kesinlikle.
önemli olan da çekmesi.
Bunu daha önce söylediğimi bilmiyorum. Bisiklet trafiği var. Kesinlikle bunu çok gördüm yani. Bisiklet trafiği de ilgimi çekmişti.
Senin Türkiye ile ilgili bir şey var mı? Kısaca.
Kısaca dım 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 dım. Türkiye'nin yemek konusu çok iyi olması. Yani o kadar ülke gezdim. Türkiye kadar böyle çok lezzet ve çeşitlilik.
Lezzet mi, çeşit mi?
Özellikle Gaziantep'e gittim arkadaşımla birlikte.
Lezzetli yemeklerimiz var.
Yani çok lezzetliydi. Yani Danimarka'da her şeye ulaşılabilir. Meksika tortillası yiyebilirsiniz. Her şeyi yiyebilirsiniz. Fakat lezzet arkadaşlar Türkiye'de. Danimarka yemeklerinden hangisini asla unutamadın ve hani böyle ya bazen şunu bir yesim geliyor, keşke bir şey de getirse dediğim bir şey var mı? Varsa ne?
Eleştirilere açık mıyız? Yok.
Yok mu? <laughs>
Yok. Sen örnek ver, belki var.
Ben arkadaşlar evde Danimarka pastası yapıyorum bazen. Benim çok canım çektiği için ve özlüyorum.
Ben o kadar hakim değilim o konuya.
Ama yiyor. Ama herhalde
Ben yiyorum da o kadar çok ilgimi çekmiyor. Zaten tatlıdan çok benim tuzlu ilgimi çekiyor ya.
evet. Şunu da söyleyebiliriz.
O yüzden.
Danimarka kültürüyle Türk kültürünün hiçbir benzer yanı yok. Yani çok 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 aykırı kültürler.
Evet. Bir tane çok ilgimi çeken bir şey var. Böyle dönen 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 bir unlu mamul var. O Danimarka özgüymüş. Hani böyle dönen unlu mamul var ya, şekerli üstü pudra şekeri var üstünde.
Hangisi ya?
Şöyle ısırıyorsun.
Neyse resmini koyalım. Bilmedim ne oldu. Bilemedim ne oldu.
Yaptık bir kere evde, yapmadık mı?
Ha şu benim tarçınlı mı?
Şeye benziyor. Burada tahin çöreğine benziyor falan.
Ha tamam, tarçın, evet tarçınlı çörek, evet onu çok da güzel yaparım.
Tahin. Onun ama <laughs> tamam. <laughs> Türk yemeklerinde hiç unutamadığım bir lezzet söyle.
Arkadaşlar ben hayatımda birincisi hiç çiğ köfte yemedim. 20 sene boyunca çiğ köfte çok seviyorum.
Aa.
Bir de arkadaşlar İskender'i de hiç denememiştim hayatımda. Senin kardeşin yemişti de ben tadına bakmıştım da beğenmiştim.
Evet. Sonra da çok beğenip üst üste her gün çiğ köfte ve İskender yemiştim.
Bu konuda <laughs> tüm samimiyetimi söylüyorum. 10 gün boyunca sadece çiğ köfte yedim. Mega dürüm Komagene.
Aynen.
Reklam mı bilmiyorum ama Komagene 10 gün mega dürüm.
Kesinlikle ya. <laughs>
Turşulu.
Gayet de lezzetli yani.
O zaman birazcık daha danca konuşmaya geçelim. Sana birazcık gündelik konuşmalardan bahsedeyim.
Evet, dışarıda birisiyle böyle danca biliyormuşum gibi imaj yapabileceğim bir şeyler var mı mesela?
Tamam. İsmini nasıl söyleyebilirsin?
İşte aynen.
Hvad hedder du?
Vel hela du Enes.
Evet. Senin ismin ne Enes dedim.
He.
<laughs> Hvad hedder du?
Vel hela du.
Danca aslında arkadaşlar İngilizce kalıbına çok benziyor. Hvad hedder du? Jeg hedder Enes. Yani İngilizce'de what is your name?
Vel hela du. Yay hela Enes.
I am Michelle. Ya mantık olarak çok benziyor. What is your favorite song? My favorite song is. Ya anladın mı?
Bittiği gibi başlıyor.
Yani soru neyse cevap da o şekilde.
Kalıp bittiği kalıpla başlıyor.
Evet. Jeg hedder Enes. Bu da cevabı.
Yay hela Enes.
Evet, jeg hedder Enes. Biraz arkadaşlar dilini böyle arka çevirerek yapıyorsun.
Yay hela Enes. Yay hela Enes.
Hedder.
Hep dil damağa değiyor ama.
Bir kelime söyleyeceğim.
Yay hela.
Hani böyle Türkiye'de de Türkçe'de de hani şey var ya, bir dalga, bir kartal dalkar sarkar.
Da hayır. Dal kalkar, kartal sarkar, kartal kalkar, dal sarkar.
<laughs> Şimdi sana bir tane bunlardan söyleyeceğim.
Bu bile zor ama.
Rød grød med fløde.
Anlamadım. <laughs>
<laughs> Rød grød med fløde. Bu rød rød
Kol, kol, rol, rol mefli.
<laughs> Makrel.
Mekal.
Evet, makrel bu bir sürme bir şey, labne gibi bir şey ama balık kısmında mı?
Mekal.
Makrel.
Mekal.
Evet.
Labne mi bu?
Ya gibi ya bir ekmeğe sürülen bir şey.
Mekal.
<laughs> Ondan sonra kaç yaşındasına geçelim.
Gösterecekler.
Hvor gammel er du?
Wakamalero.
Evet, hvor gammel er du?
Benim ağzımdan çok böyle şey çıkıyor ya. Kaba çıkıyor böyle.
Hvor gammel er du?
Wakamalero.
Evet.
Wakamalero.
Kaç yaşındasın? Jeg er 20 år gammel. Jeg er 20 år gammel.
Ya e gammel.
<laughs> Evet, 20 yaşındayım demek. Şimdi Instagram'dan gelen bir soruyu cevaplayacağım. Bu arada hepsini cevaplayamayacağız. Ben aradan karışık ve değişik olanları, evet.
Bayağı soru gelmiş ama ya. Beklemiyordum.
Danimarka vatandaşı olmak ister miydin?
Tabii ki de isterdim ya.
İsterdin. Evet.
Çünkü 186 ülkeye vizesiz geçiliyor.
Evet.
Türk vatandaşlığından vazgeçmek istemezdim. Ama çifte vatandaş olmak isterdim.
Ha, bu farklı bir soru ama çifte, benim gibi çifte vatandaş olmak isterdin herhalde.
Aynen. O da sadece vizesiz gidebilmek için yani. Yoksa hiç ilgimi çekmiyor.
Aynen. Ben arkadaşlar pasaportumu gösterdiğimde her millet beni severek içeri alıyor ama <laughs> Türkiye için veya Orta Doğu, evet, Orta Doğu için evet bilmiyorum ama olmak isterdin.
Abi ben de olmuyor ama genel oluyor. Ya biraz tipe de göre de olabiliyor. Tabii vizesiz gidebilmek için kesinlikle isterdim.
Peki Danimarka'da kalmak ister miydin? Kalmak diye sormuş ama hiç gitmedik.
Bunu konuşuyoruz. Danimarka'ya gittim mi manyak?
Evet, hayır, yaşam olarak gitmedin.
Ha, aynen uzun süre kalmadım. 10 gün kaldım gittiğimde uzun süre yaşamak şu andaki kafa yapımla istemezdim. Çünkü iklimsel olarak istemiyorum, bilmiyorum yani. Ama denemek isterdim.
Başka bir soru daha alıyoruz.
Hayalim değil, onu söyleyeyim.
Tamam, başka bir soru alalım. Danimarka dünyanın en mutlu ülkelerinden biri diye anılıyor.
Danimarka dünyanın en mutlu ülkelerinden değil. Danimarka son 4 senede en mutlu ülke seçildi.
Tamam, sence bunun nedeni ne?
Biri değil o yani.
Bunun nedeni ne?
Bunun nedeni Danimarkalıların çok sorunsuz olması. Hiçbir sorunla karşılaşmıyor olmaları.
Tamam da sorunsuzluk da bazen sıkıntıya sebep olup
İşte zaten sadece sıkıcı olduğunda sıkıntı, onda da evlerinin içinde hygge yapıp mutlu oluyorlar. Yoksa Danimarka'da işte kafana takacak hiçbir şey yok.
tam asıl mutluluk, yani asıl mutluluk sebepleri yani onların hiçbir sorunun olmaması.
Bence. Zaten öyle yazıyor kitapta da. Danimarka Niye Mutlu kitabını okuduğum için.
Tam da kendi fikrin yok mu?
Benim fikrim Danimarka'da sorun olmaması, aktivitelerin her şeyin alım gücünün yetmesi, bisiklete herkes değer vermesi, öncelikle insana çok değer verilmesi. Bu yüzden herkes mutlu oluyor. Yani mutsuz olmak için bir sebep yok.
Yani
Zaten insan mutsuz olmak için bir sebep yoksa mutludur.
ben şöyle bir örnek vereyim. Mesela okulda bir şey eksik gitsin, hemen beni bir birey yerine koyup anında çözülüyor.
Evet.
Yani mesela biz grup kuracaktık geçen gün. Lütfen kendini dışlayan olursa beni arasın, özel numaramı bırakıyorum falan diyorlar. Ya ben 1000 kişi benim gibi olsa 1000 kişi arasa telefonu susmayacak ama.
Aynen. İşte kişi sayısıyla benim gittiğim üniversitede 77 bin öğrenci olunca kişi başı değer azalıyor.
Evet. Evet.
Yani ondan dolayı da Danimarka'nın mutlu olması sebebi de bu.
Ben.
Zaten şöyle bir istatistik varmış arkadaşlar. Hemen bilgimi de vereyim, bu benim karakterim. <laughs> Az kişinin de olduğu yerler her zaman daha mutlu oluyormuş.
Hmm.
Afrika'daki kabileler zaten dünyanın en mutluları diye geçiyor. Ama onlar ülke bazında olmadığı için Danimarka birinci sırada.
Hı hı.
Danimarka'da 5 milyon nüfuslu ya, o yüzden şanslı aslında.
Hmm. Hı Evet. Onun dışında da bir tane daha bir şey öğrenelim. Sizin de arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Aşağı
Lütfen arkadaşlar videoya yorum yapmayı unutmayın. Çünkü yorum yaptığınızda izlenme olarak başkalarına da öneriliyor ve bizim avantaj oluyor. Yoruma nokta bile koysanız bizim için çok önemli. Ve videoyu da beğenmeyi tabii ki de unutmayın.
beğeni, abone olup bildirimleri açmayı da unutmuyoruz.
Son olarak nereden geldiğini sormak için hvor kommer du fra?
Hvor kommer du fra?
Mesela woher kommst du'yla hvor kommer du fra neredeyse çok benziyor. Bu yüzden de arkadaşlar çok benziyor Almancayla. Almanca bilen Danca'yı çok iyi öğrenir. Danca yani iyi öğrenir. Bu yüzden ki aslında Danimarkalılar herkes neredeyse Almanca biliyor. Hvor kommer du fra?
Tamam hocam. Hvor kommer du fra?
Evet, nereden geliyorsun?
Hvor kommer du fra?
Jeg kommer fra Tyrkiet.
Ya kommer fra Türkiye. Türkiye de Turkey denmiyor mu? Türkit mi? Türkiye.
Tyrkiet.
Türkiye.
Evet, Türkiye.
Türkiye zormuş ya.
Evet. Hvor kommer du fra? Şimdi son olarak neyi hatırlıyorsun? Onları da soralım.
1, 2, 3, 4, 5. En sayılar hep aklımda kalıyor.
Evet, bayağı da hatırlıyorsun.
Yahela Enes.
Sorusunu hatırlıyor musun? Ha.
Yahela Enes. Sormazlarsa da söylerim bunu. <laughs> Yahela Enes.
<laughs> Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Aşağıda yorumları da yazarsanız çok mutlu olurum. Daha fazla Danimarka videosu istiyorsanız bize yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know.